Ses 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 ses. İç kapıyı açtılar şu an.
Olumlu.
Hızlı, hazırlıkları hızlı bir şekilde tamamlayalım arkadaşlar.
İçeride yanlış görmediysem dört kişi mevcut. Çok hızlı geçelim artık
Olumlu, ben de dört aldım.
Saldıray saydın mı beni?
bankanın önüne. Çok hızlı. Haydi.
on sıfır.
Geçiş yapıyorum hemen.
Aracın hazır mı?
Herkes gelecek zaten. Sizi bir göreyim.
Ortasındayım şu an yolun. Tabelaya göre tarif etme. Tabelalar böyle...
Tam, ha, solunuza, sola girin amirim Raptor'la.
Evet.
Tam sağınızda kalan çatının üstünde şu andan. Arka tarafta merdiven var.
Sağımda kalan çatıda. Tamam.
Çıkış yapabilirsiniz.
Motor var burada.
Çatıya çıkıyorum.
Geliyorum saldırı.
Kaldır lan ellerini.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun burada? Ters bir hareket yapma.
Ee, izliyorum vallahi izliyorum billahi izliyorum.
Telsizine el koyuyorum. Helal ediyorsan yemeğini ödünç alacağım Serdar.
Bir birim bankanın arka kapısını tutsun.
Ee, tamam.
Herkes öne yılmasın.
Tamam. Şefim Serdar'ı aracı al alalım. Gel Serdar.
İkinci kapıya geçiyorum.
Vallahi bağlantım yok, billahi bağlantım yok.
Tamam. Sorguda bakacağız.
Tam şu an arka kapıyı tutan kimse yok. O karşı kaldırıma yanaşan Tarık.
Oğlum şöyle sinsi sinsi şu durulacak yer mi burası ya?
Arka kapıyı.
Ne bileyim amirim, öyle bir izleyeyim dedim.
Yani gözünü sevdiğim bir olayın ciddiyetin farkına var ya.
Tutuluyor şu an. Tutuluyor şu an iki kişi tarafından.
Arka kapıdayım.
Tamam, şu andan itibaren en temiz telsizi istiyorum. Tamam, gel beş S M G.
Serdar'ı aldık. Olayla bağlantısı olmadığını söylüyor. Üzerinde yasa dışı herhangi bir şeye rastlanmadı. Ee, gene de tedbir amaçlı kelepçeleyip arabaya alacağım. Gel böyle gel. Bir süre misafirimizsin Serdar.
Peki.
İşine gelecek büyük ihtimalle ama. Ee, şefim kelepçeniz mevcut mu? Bende mevcut değil.
Mevcut. Serdar Yaslanoğlu.
beş yüz doksan altı konuşuyor.
Anlaşıldı.
Kişiler üst rütbeli biriyle görüşmek istiyor şu an.
Halledeceğim. Saldırı S M G ve mermi önünde. Bilgin olsun.
Ee, kişiler ne talebinde bulundu?
Tamam, drone çekip alıyorum.
Ee, rütbeli birisiyle görüşmek istediler.
Hüsnü.
Hallediyorum ben amirim.
Allah rahmet eylesin çocuğum. Ben çatıya çıkıyorum. Ben bu ben bu sahneyi dördüncü yaşayışım.
Oğlum
Ee, Zafer arabanın anahtarını versene bana.
Hemen şefim.
Serdar'la muhabbet edersiniz.
Ben yoğum, yoğum ben.
<laughs> Ulan Serdar.
Ulan Serdar. Seni First class izleyeceksin gerçekten operasyonu.
First class.
Ya beni de bırakamazsınız şimdi şefim. Bir bakmışsın bağlantım var yani.
Senin burada kalasın var belli o zaten de. Serdar.
Efendim.
Şu formu bir imzalar mısın?
Tabii.
Turan, Alan kendine geldiğinde.
Şöyle aradan veriyorum. Adamlarda A K var.
Hani sana yok.
Olur Allah muhafaza vurulursun falan. Sonra polis beni tuttu bilmem ne.
Ee,
Operasyon gereği burada bulunmam gerekiyordu. Polis şunu, şuna bir imza at Serdar.
Şöyle dur, kelepçem var.
Onu da hatırlatayım.
Heh, şöyle ağzına al kalemi. Eh, tamam.
Karışıklık olmasın, sen çıkaracaksın.
Çünkü adamlarda A K falan var Serdar. Allah muhafaza, şimdi bu arabanın ne olacağı belli değil. Hani bu arabayı da gören dönüyor biliyor musun?
Hmm, ben öyle taklidi yaparım ya.
Sen sen ne yap biliyor musun? At kendini koltuğun altına, çıkma oradan. Serdar.
Efendim amirim.
Şu polislikten istifa ettim bilmem ne götün tekisin de Allah muhafaza başımıza bir şey gelirse hakkını helal ediyorum oğlum sana.
Harbi mi?
Allah.
Okey, veriyorum çıkışı.
Vay
Herkes geçsin arabaya. Victor bir hazır mısın?
Bir
Olumlu çıkışı hazırız. Backup hazır.
İki hazır mısın?
Ah ne günler.
Serdar dur. Bundan sonra sessiz olmanı istiyorum.
Tamam, Hazır mısın?
Peki.
Hazırım.
Nasıl veriyorum çıkışı.
Bundan sonrası Allah kerim. Telleri topladınız değil mi?
Oğlum.
on sıfır dört. Yine de çok o bölgeden geçmesinler. O konuda bir ses, ses söz şekilde uyarın. Yani biraz böyle kenarından.
Şahıslar çıkış yapıyor.
on sıfır dört görüş mevcut. dört kişi olarak çıkış yaptılar.
Toplam Çıkış yaptı.
Arabanın bilgisi nedir?
Gri,
Gri Sultan.
Tamam.
Victor bir, herhangi bir su durumunda direkt delip geç. Ee, arkada kal, arada kalma.
on sıfır dört.
Victor iki, sen mesafeni koru.
Hızları çok yüksek değil galiba.
Olumlu, kontrollü gidiyorlar.
Ee, Victor bir ile iki arasına mesafe koyun.
Mesafeyi açtık. Durdular. Araçtan indiler.
Aşağı iniyorlar.
Tekstile mi iniyorlar?
dört kişi aşağı indi.
Tekstil.
Shot fire. Shot fire.
on sıfır dört.
Hasın havalandı.
Çatıdan tutuyorlar.
Çat.
Çatı neresi lan?
Oh, wow, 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 wow.
Hudson hava.
Hudson havalan çok hızlı bize info ver.
Hudson konuşuyor.
Okay.
Altındaki çatıda bir kişi var.
Bölgeden uzaklaşan bir koket gördüm.
Ee, biz görüş sağlayamadık. Dilerseniz alın on sekiz.
Takipteyim. on seksen.
Hudson'ın altında bir kişi var. Elindeki silahı bilmiyorum. Telsizle konuşuyor şu an.
Arabana iner misin?
Biz saldırıyla çıkış yaptık bölgeden. Çok kötüydük.
Victor iki olarak iyiyiz şu anda.
Tamam.
Tamam biz
Ee, ayrılan koketin e, kıyafet mehmet hiçbir bilgisi uyuşmuyor.
şey
Köprü altına doğru koşan şahıslar mevcut.
Tamam biz başka bir konuma geçiyoruz çatışmak için.
Shotfire nereden geliyor?
Kişi yerde şu an.
Çatıdan indiler mi arkadaşlar? Bilgi vermeniz lazım. Hangi çatılar?
ee, Çatıda iki kişi mevcut. Ateş alıyorum. Hudson'ın altındaki çatı. Ee, parke olan.
Olumlu.
Hudson konuşuyor. Kötü durumdayım. İniş yapmam lazım.
Yolda üç kişi koşuyor köprü.
Şu yükseğe alsana bizi. Görüş alalım.
Hudson acil iniş sağlıyor. Geri kalkacak eleman.
Köprü altında.
İlk indikleri köprünün altındalar şu anda. üç kişi gör.
Bizim buraya nereden girmemiz lazım?
Biz freeway kısmındayız tekrardan.
Hala çatıdalar bu arada.
Evet evet. Bu en yüksekteler mi?
Ee, Oğlum.
Şefim.
evet, evet.
En yüksek olan da bu furniture yazandalar mı?
Olumlu.
on sıfır dört.
O kadar görüş alamadık ki çok kötü kaldık arada.
Farkındayım.
Bir tanesi çatıdan net sıkıyor ama onu gördüm.
Hudson tekrardan havalanıyor.
Havalan.
Hudson çok hızlı bölgeye gel. Ben drone kaldırıyorum e, zırh değiştirmeyi beklerken.
Saldırı telsizde mi şu anda?
Olumlu.
Olur.
Birleşmemizi istediğiniz bir konum var mı? Şu an ayrıyız da.
Kişilere görüş almaya çalışıyorum da şu an.
Şu an köprü altındalar.
Şu an, alın.
Bizim olduğumuz konumda köprü altındalar.
Bu çatıda deneni bulmaya çalışıyorum.
Orada görüyorum çatıdakini.
Buradan e,
Alayım mı? Alayım mı?
Buraya gelmiyor ki.
var. E, diğerlerinin hepsi köprüde.
Evet, çatıdaki ateş ediyor ama buraya mermiler isabet etmiyor.
Drone bağlantısını kestik. Ee, bizim bu köprünün altından geliyorlar.
Buraya gelmeniz lazım.
Hudson'ın altındaki çatıda iki kişi var şu an.
İki kişi var çatıda.
Evet, iki kişi. Biri üstte, diğeri altta.
Highway'e çıkıyorlar arkanıza.
E, gitmemiz lazım büyük ihtimalle Hüsnü'ye.
Saldıray düştü, ben çok kötü kaldım.
İşaretli olan yer.
Oraya nereden gireceğimi
Köprü altından yoldan devam ediyorlar. Üç kişiler.
Sağdan.
anlamıyorum. Ama çatı koruyor ya onları.
Çatıyı avlayabiliriz aslında ya.
Ben ayrıldım bölgeden, saldıray kaldı.
Avlayamayız.
Yine çok kötüyüm.
Çatıya yakın hiçbir yer yok şef.
Hüsnü kod atabilecek misin?
Kişiler tekrardan köprü altına giriyor. Üç kişi.
Dinliyorum amir şefim.
Kod atabilecek misin?
E, attığım koddan e, doğu kısmındalar bu şeyde, yolda. Ben çok kötüyüm, arabam da çok kötü.
Biz highway'in üstündeyiz şu an. Ter tehlikeli bir yerde miyiz?
E, evet. Ya bakayım, kontrol edeceğim bir kez. E, o önünüzdeler. O önünüzdeki yol var ya, orada üç kişi olması lazım.
Altında mı üstünde mi?
Yolun üstünde, altında değil.
Üç kişi yürüyerek çatıdakilerin yanına gidiyor şu an.
Tamam. E, görüş kaybetme Hudson, bir iyi olalım.
Onların bulunduğu konumda.
Bir alçak çatı da var gördüm.
Evet.
Görüyorsan.
Üst, yüksekte de var ama.
Yanıma gel Mustafa.
Hudson'ın bulunduğu konumda toplam beş kişi var. İkisi çatıda, ikisi yaya. Birine görüş sağlayamıyorum şu an.
Tamam. Sürekli toplu halde görüş kaybetme.
Ee, yardım lazım.
Neredesin Arat?
Kod yolladım.
Arap'ta düştü.
Öyle bir konumdalar ki şefim yani.
Evet.
Öyle bir nokta ki
Yaklaştırmıyorlar.
Çok hızlı lazım yardım gelebileceksiniz.
alternatif yaklaşacağım bir şey bile yok.
Ben saldırıya aldım güvenli bir şey.
Arat aşağıda galiba.
Arat memurum size doğru koşuyorlar.
Evet.
Dikkatli olun, üç kişi.
Geliyor mermiler.
Kaç kere Arat kaç.
Size doğru geliyorlar şu an.
Yok gelmiyor.
Arat da düştü.
Kişiler tren rayına doğru gidiyor. Üçü de yaya.
Çatıdakiler inmeyecek galiba.
Evet.
Tren rayına geçiyorlar.
Geçiyorlar da bunlar buradayken geçemeyiz oraya. Bu yüzden düşüyor bizimkiler şu anda.
Şu an görüşüm yok.
Amirim hatta mısınız?
Hattayız.
Hattayız. Hüsnü yanımıza gelebilir misin?
Hüsnü çatışmaya dahil olamıyoruz.
Geleyim.
Çünkü bulundukları konumlardan dolayı, o çatıda duran ikiliden dolayı yaklaşamıyoruz asla.
Olumlu ve silahları çok kötü.
A K.
Yani çok kötü oluyoruz.
A K. Evet olumlu A K. Yaklaşamıyoruz şu anda bölgeye.
Kişiler tekrardan çatıya doğru yöneliyorlar.
Geliyorum ben sizin yanınıza. Drone kaldıracağım buradan. Saldıray yanımda. Bir tampon yok.
Tamam.
Şu an hala çatıda iki kişi var. Ee, üçü de onlara doğru yöneliyor şu an yerdekiler. Toplam beş kişiler hala.
Tamam. E, buradan elbet çıkış yapacaklar. Hudson kesinlikle kaybetmiyorsun o görüşü. Bak etrafa çıkış yapabilecekleri araba var mı?
on sıfır dört.
Kontrol sağla.
Bakınıyorum.
Ben bu Serdar'ı gönderiyorum Zafer.
Gönder.
Gel buraya.
Ben kaçtım.
Git Serdar, vurulma.
Git, vurulma,
Durum ne atsın?
Şu an bir araç göremiyorum.
Tamam, ben drone kaldırıyorum. Uzaklaş, sen atsın, düşürtme bize.
Ulaşmıyor şefim, ulaşmıyor.
Tamam, drone havada bakıyorum. Tamam, çatıdakinin elinde e, A iki var. Bu diğerleri nerede attım? Birini daha gördüm. İki görüşümde şu an.
Bir yerden bize basmasınlar da.
Görüş almaya çalışıyorum.
Ben sadece iki görüyorum.
Şefim etrafımızda bir yere gelmiş bize basıyor olabilir.
Tamam, Gördüm, gördüm. Ee, şu bizim önümüzdeki yol var ya, onun arkasından E, freeway'e çıkacaklar.
evet.
Birazdan görüşü almamız lazım.
Bize geliyorlar yani.
Bize geliyorlar yani.
Ee, evet, evet.
evet.
Olumlu.
Yola çıkacaklar freeway'e.
Neresine?
üç saniye sonra görüşü alacaksınız. Bakın sol tarafa doğru, mekaniğin oraya doğru bakın, gördünüz. Kafalarını gördünüz.
Tam altında dört kişi.
Shot fire. Döndürdüm drone'u. Buradan galiba S M G. Arkalarına geçmeyi deneyeyim mi? Hepimiz burada mı kalalım?
Yok, yok kalalım.
Mermilerimiz ulaşmıyor mu?
Ulaşmıyor.
Galiba.
Çatıya dikkat edin, çatı basmasın.
Çatı kayboldu.
Drone kaldırıyorum.
Helikopter, helikopter bakıyordur. Drone'u kaldırma artık. Tehlikeli.
Kontrol sağlıyorum.
Biraz daha burada beklersek arkadan basılabilir.
Evet, arkadan kesinlikle basılacağız. Çıkalım buradan üstüne.
Hızlı bir şekilde çıkalım.
Çık.
Mirror Park tarafına geçelim.
Takipteyim. Hattım bu diğerleri de görüşten kayboldu. Onlara da bak. Bu freeway'dekiler yok şu an.
Bakınıyorum.
Şu sağdaki evlerin bir tanesinin bahçesine falan geçmemiz lazım.
Kişiler tekrardan aşağı doğru indi. Geldikleri yöne doğru.
Tamam, o şeyin orada mı toplanıyor?
Çatı boş gibi.
Ee, köprünün altına toplanıyorlar.
Karşı tarafta değil mi? Bizim karşımızda, bizim yönümüzde değil.
Şuradan aşağı insek.
Freeway'e çıkışı olan köprünün altı. Tam olarak çatısı olan binanın köşesi.
Tamam, hala aynı konumdalar.
Ama çatıdakiler gitmiş. Kapatamaz mıyız orayı?
Çatıya çıkışımız olabilir de.
Çatıya çıkarsak ya kaçırırız ya inemeyiz.
Bu adamları yaralamadan alma şansımız olduğunu düşünmüyorum, öyle söyleyeyim.
Evet. O da zor. Ee, Ben M dört alayım mı departmandan? dört M dört diye şeyimiz mevcut ama.
Ee, opsiyonel olarak alabiliyorsun ama sen gidersen bizim için durum çok kötü.
evet, Kalırsınız.
Kişiler şu an Aslı'nın bulunduğu konumda.
Tamam, kanaldalar değil mi?
beş kişi Aslı'nın bulunduğu konumda.
Kanalda.
Kanalda değil.
Aslı'nın bulunduğu konum Kanal mı? Info ver.
Kanalda değiller, e, tren yolundalar. Atış alıyorum.
Tren yolundalar.
Şu binanın arkasındalar.
Evet, olumlu, tren yolundalar.
Şu önümüzdeki binanın arkasındalar.
E, gel o highway'e çıkalım.
Tünele doğru giriş yapıyorlar. Tren yolundan tünele doğru giriş yapıyorlar.
Tünele.
Oraya doğru yöneldiler. Daha giriş yapmadılar. Ufak bir kulübe tarzı bir şey var, onun yanındalar. E, freeway'e çıkıyorlar şefim. Şu an Arkalamaya geliyor olabilirler.
Nereden? Nereden freeway'e çıkıyorlar?
Nereden çıkıyorlar?
Gör, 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 gör.
Freeway'in Tarafı.
Gördük. Gördük.
Vururuz onu, vururuz onu.
Hattının altındalar şu an beş kişi.
Şu high ground'u alsak mı?
Farklı bir planım var. Üstünü, farlarını kapat.
Dağdan çıkış yapıyorlar. Freeway'e çıkacaklar.
Tamam, bunlar bize basmaya geliyor. Takipte kal, kaybetme. Üstlerinde kal.
Çıkış yaptı.
Senin altındalar mı şu an?
Olumlu, benim altındalar.
Bunlara ne yapacağız ya?
İkisi freeway'e çıktı, ikisi geri kalanları bekliyor.
Freeway'deler. Çok açıktalar ya.
Amirim ben çok hızlı M dört almaya gidiyorum.
Koş.
Hepsi freeway'e çıktı şu an.
Olmaz.
Bunun freeway dediği hangisi acaba?
Önümüzde bizim indiğimiz yerdeler.
Polis aracına yöneldiler şu an.
Neye yöneldiler?
Polis aracına yöneldiler. Devam ediyorlar aslında altından.
Tır var ya, tır
Dağın tepesinde var mı şu an?
Olumsuz. Hepsi freeway'de.
Abi hepsi arkamızda arkamızda o büyük binanın önünden geçiyorlar
Hastaneye doğru. Biri çatıya atladı. Araç aldılar şu an. Araca bindiler. Gri sedan bir araç.
Allah.
Şu an araç hareket ediyor. Kaçmaya çalışıyor.
Hepsi arabaya mı
Geri geri yapıyor. Hepsi değil. Ee, biri bulundukları çatının olduğu kısma indi. Tekrardan geri çıkış yapmaya çalışıyor freeway'e.
Allah kahretmesin.
Yanılmıyorsam atış alıyor.
Bölgeden uzaklaşmak zorundayım. Çok kötüyüm.
Yüksel, yüksel, yüksel. Hudson'a iki vermeliydik ya.
Evet. Çok çirkin bir bölge burası ya.
Yaralandım, kendime bandaj uygulamam lazım.
on sıfır dört, dikkat et kendine.
Tamam, M dördümü aldım, geliyorum.
Görüşümüz şu an hiç yok üstüne.
Bölgeye geldiğinizde haber verir misiniz? İniş yapmam lazım.
E,
Tamam, görüşü kaybetme, sen dikkatli bir şekilde kal.
Şu an çok yüksekte olduğum için görüş çok zor.
Paraşütün mevcut mu?
Paraşütüm mevcut.
E şu an görüşün yoksa al alamıyorsan zaten git oğlum.
İlerliyor. Şu an bir araç ilerliyor.
Highway'de ilerleyen mi?
Olumlu, highway'de ilerliyor.
Olumlu görüşüm var, Jeep gibi, doğru mu?
E, siyah bir araç.
Jeep değil. Demek
Çok yüksek olduğu için göremiyorum ne tarz olduğunu.
Nereye doğru ilerliyor? Na- nasıl ilerliyor?
Aslının- Aslının altında şu an.
Polis arabası. Polis arabasını almışlar.
Doğuya doğru devam ediyor.
H S O'yu almışlar.
Polis aracı.
Olumsuz, sivil.
Hayır, şu an polis aracı var bölgede. H S O var.
Gittiler H S O'yu.
Adam H S O'yu kaçırıyor Hüsnü.
En baştan beri. Ee, bakıyorum bir drone.
Ne drone oğlum? H S O ile gittiler adamlar.
Alıp Değil mi?
Görüşüm yok şu an.
Kaldır, kaldır, drone kaldır. Kaldır, kaldır adamlara bak. Abi çok uzağız bak, çok uzağız. Hiç görüş alamıyoruz. Uzaklaştıkça da uzaklaşıyoruz.
Aslın konuşuyor, görüş yok.
Bölgede hareketli hiç gözü yok.
Tam H S O'dalar çünkü, evet.
Aynen, H S O'ya geçelim.
Evet.
Palomino'ya mı girdiler?
Bilmiyorum. Gibi.
Ee, Saldıray benim yanımda, ben hastaneye bırakacağım onu.
Olumlu.
Sonra çağrıcıya geçeceğim çok hızlı.
Bıraktılar mı arabayı acaba?
Bilmiyorum ki.
Bildirim de gelmiyor.
İhbar şu an gelmiyor. Muhtemelen bıraktılar arabayı.
Son gelen konumda görüş almaya çalışıyorum.
Yok ki burada.
Tamam aslında yakın çevrede kişilerin kıyafetleri belli veya toplu bir grup çok hızlı.
Şu köprü altında olma ihtimalleri de var.
Evet evet bak önümüzde araba. Araba önümüzde.
Şarjör görüşümde fakat etrafında herhangi kimse yok.
Evet. Olumlu.
Tamam.
On sıfır dört.
Yakın çevresine bak.
Tahminimce kanala inmiş olabilirler. Kanalı kontrol edeceğim.
Tünele giriş sağlamış oluyor. Geçiyorum ben de.
Boş.
Şarjörle tek kişi gitmiş büyük ihtimalle, tek bir kapısı.
Sultan görüşümde. Bu ilk Sultan görüşümde.
Nerede?
Ee, atıyorum kod.
Yolla.
Hastane önü, Elgin'den kuzeye.
Takipte kal, geliyorum.
İçindeki kişilere aynı galiba.
Takipte kal, geliyorum.
Hudson o bölgeye lütfen.
İntikal ediyor.
İndiler Şatbay.
Kendini lütfen güvene al.
Hastane önü. Sıkıntı yok. Ee, bu şeyin altındalar. Ee, direkt hastane altı. E M S yaklaşıyor oraya.
Hastane altı şu solumuzda.
Tünel mi?
Ee, yok yok direkt şeydeler. Bu hastane altında bana doğru geliyorlar.
Ne oluyor?
Zafer. Duvardan geçmeye çalışıyor.
Geliyorlar.
Hudson'ın görüşü yok, haberiniz olsun.
Oğlum kamunun orada nasıl görüşüyorsun? Adamlar peşimden geliyor. Arabam bozuldu. Kaldım.
Geldik üstüne, geldik dayan.
Neredeler üstüne?
En son arkamdalardı, görüşüm yok. Arabam bozuldu, kaldım böyle.
Arabadalar mı?
Hudson şu... Arabalardı Sultan. İlk geldikleri Sultan. Hudson arasına şu çevreyi.
Bakınıyor.
Hastane altı. Neresi am?
Abi, adam kamuya kaçtı.
Arabamı tamir edeceğim.
Kamuya Zafer. Sen
Hastane altı burası mı ya?
Hastaneden buraya doğru kaçtı adam. Hastanenin altındaki yerden kamuya doğru kaçtı. Bak şu an kamuda üstüne. Ne tarafa doğru gittiler?
Nereye gittiler üstüne?
Göremedim göremedim. Arkamdan geliyorlardı, bastım direkt.